Yalnız bir akşam, mutfakta kendi halinde çorba ısıtan bir adam, her şey normal görünüyor, değil mi? Ama o da ne? Arkasında birdenbire mor, ışıl ışıl bir kapı beliriyor. Bu sıradan bir kapı değil, bu bir zaman kapısı ve içinden fırlayan kişi, kendisinin gelecekteki hali, üstünde acayip, parlak kıyafetler var. Panikle geçmişteki kendine işaret ediyor ve sanki o çorbayı içmezsen mahvoluruz der gibi yapıyor. Bütün dünyanın kaderi bu küçük kase çorbaya bağlı sanki. Gelecekteki kahramanımız çorbayı kapmaya çalışırken, ah, yandı, acıyla zıplayıp komik sesler çıkarıyor. Ama durun, bitmedi. Tam o sırada geçmişteki adam da bir kaşık alıyor ve o da dilini yakıyor. İkisi birden acıyla zıplamaya başlıyor. Bu komik kaosun ortasında zaman kapısı bir sigorta gibi atıp kıvılcımlar saçarak kapanıyor. İki şaşkın adam ne olduğunu anlamadan yere çöküyor. Bazen kahramanlık yapmak, sıcak çorba içmekten bile zordur. Daha fazlası için takipte kalın.